İkinci bölümüyle karşınızdayız. TÜSİAD Başkanı Sayın Orhan Turan bizlerle birlikte. Orhan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
1,5 sene oluyor neredeyse programa başlayalı.
Evet.
Dolayısıyla bu yeni ekonomik program başladığından bu yana belirli bir yol kat edildi. Kur korumalı mevduat 3'te 1'ine indi. Bugün gelen veriler de öyle. Merkez Bankası'nın eksi olan rezervi artıya döndü. Para politikasında ciddi bir sıkılaşma söz konusu oldu. Yan yollarla yapılan fonlamalar doğrudan fonlamaya döndü. Bunlar bardağın dolu tarafları. Ama bir taraftan da reel sektörün finansmana erişimi, erişse bile o finansmana erişimin maliyeti, artı istihdamın üzerindeki ciddi baskı şu anda hissedilir hale geldi.
Maliyet.
Siz de zor bir noktadasınız. <laughs> Türkiye'de zor ve dikkate değer bir karar noktasında gibi görünüyor. Sizce programın neresindeyiz?
Bence en kritik aşamasındayız. Çünkü biz TÜSİAD olarak son 2 yılda hep söylüyorduk. Türkiye'nin en önceliği enflasyonla mücadele olmalı. Ya biz tek haneye düşürmediğimiz sürece problemlerimizi şey yapma şansımız yok. Süreç uzuyor, gerilim artıyor. Enflasyon da halen yüksek. Yani net bir ilerleme var. Memnuniyet verici ama halen yolun uzun olduğunu bilmemiz lazım. Çünkü enflasyon 50'lerde 30'lara düşmüş değil. Bu sebeple reel kesim olarak da biraz daha sabırlı olmamız gerektiğini düşünüyorum.
Şimdi tabii TÜSİAD Başkanı şapkanızla dönüp baktığınızda programı destekliyorsunuz.
Tabii.
Ama muhtemelen tabandan da baskı yiyorsunuz.
Hı hı.
Dolayısıyla sanayinin bir bölümünde ciddi bir yavaşlama söz konusu. Ne diyorsunuz, ne yanıt alıyorsunuz?
Şimdi sanayide şöyle, tabii bazı sektörler çok daha belirgin yaşıyor. Özellikle emek yoğun olup ihracat yapan şirketlerde daha net bunu hissediyoruz. Ben bir müddet daha baskının devam edeceğini düşünüyorum. Özellikle toplam iş gücü maliyetler içerisindeki iş gücü yüksek olan arttı. Dolar bazında çok ciddi bir artış var. Aslında biz bugünü konuşurken bir 6-7 yıl belki 10 yılı konuşmamız gerekiyor. Bugün yapılan son yıllardaki hataların aslında bir miktar bedelini ödüyoruz. Sektörlere göre de dediğim gibi.
Yani son 6 yıldaki politikaların bedelini ödüyoruz mu diyorsunuz?
Aynen öyle.
Peki burada iş dünyasının direncini nasıl buluyorsunuz? Bir de bunu sorayım. Yani çünkü büyüklerin durumu, orta ölçekli işletmelerin durumu ve küçük ölçekli işletme durumu arasında fark var gibi görünüyor.
Aslında şöyle, ben 40 Ve bu kadar belirsizliğin, bu kadar oynak bir dönemi hatırlamıyorum. Eskiden bir kriz olurdu, bir V yapardık, çıkardık. İş dünyası da, Türk iş dünyası da dirençli bir şeydir. Yani ben bazen diyorum biz kriz yönetimini ihraç edebiliriz. Krizi iyi yöneten bir ülkeyiz. Ama tabii burada çok fazla belirsizlikler var. Tek bir belirsizlik yok. Ama iş dünyası mücadele etmeye devam ediyor. Ben mücadele edeceğine devam edeceğini tahmin ediyorum.
Yurt dışına yatırım yapan iş dünyası temsilcisi sayısında özellikle belli sektörlerde artış var. Dolayısıyla bu tarafı nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi şöyle, son 2 yılda, 9. ay sonu itibariyle de baktım. Aslında bizim gayrimenkulü dışarı çıkarsanız eksideyiz. Yani yurt dışına yaptığımız yatırımlar yurt için gelen uluslararası doğrudan yatırımdan fazla. Bu şunu gösteriyor ki bugün Mısır'daki tekstil ihracatının %30'unu Türkler yapıyor. Herkes bir şekilde pazara yakın olmaya, işte ne bileyim belki Doğu Avrupa'ya, Kuzey Afrika'ya, oralara yatırım yapmaya çalışıyor. Sadece ki bu dünyayla entegre olmuş ya da global tedarik zincirinin bir halk, diyelim ki otomotiv yan sanayi, Polonya gibi, Romanya gibi, Mısır gibi, Fas gibi buralarla ilgili bir şey var. Türkiye'de çünkü iş gücü maliyetleri döviz bazında çok ciddi bir artış var.
Madem oraya geldik, oradan devam edeyim biraz. Asgari ücret sanıyorum program açısından en temel dayanak noktalarından birine dönüştü. Sanayicilerin bakışını bu noktada almak bence çok önemli ve değerli. Asgari ücretin nerede belirlenmesi gerektiğini düşünüyorsunuz? Çünkü hedef enflasyona uyumlu bir asgari ücret artışı dillendiriliyor. Ama burası neresi?
Tabii son 10 yılda maalesef gelir dağılımımız bozuldu. Beklenen enflasyona göre yaparsak iyimser, adaletli olmuyor. Öte yandan gerçekleşen enflasyona göre yapıldığı zaman da dezenflasyon programını etkiliyor. Ben sanıyorum hem iş sendikaları hem işveren sendikaları bir şekilde bir ortayı bulup geçecekler diye düşünüyorum.
Neresidir ortası? Çünkü 17,5 enflasyon hedefi var. Hani bunun belirsizlik aralığı üzerinden baksanız diyelim ki işte 22,5'lara falan geliyor.
Evet.
Bunun üzerine bir takdir hakkı kullanılır kullanılmaz ayrı ama sonuçta zam da yapılmadığı için 17 bin lira net asgari ücret şu an itibariyle.
Evet.
Hani eğer hakikaten %25'ler civarında falan bir asgari ücret artışı olursa yani o zaman 2 yılın ortalaması, hani asgari ücretin geçerli olduğu 2 yılın ortalaması insanlara pek yaşam imkanı tanıyabilecek bir yere taşımayabilir. Bilmiyorum, ne dersiniz?
2 yıl önce sizin programınızda bir şey söyledim. 2 yıldır konuşuluyor. <laughs> Asgari ücretle ilgili olarak bana bir soru sormuştunuz. O takip ediyorum basından da hep takip ediyorum. Bir şekilde Orta yolu bulmak durumundayız. Oran olarak vermem belki şey değil ama işveren sendikaları ve işçi sendikaları bir araya gelip gerçekten dediğim gibi yani son 10 yılda gelir dağılımında da çok ciddi bozukluklar oldu. Şirketlere düşünmek zorundayız, çalışan insanlarımıza düşünmek zorundayız.
Çok yüksek belirlendiğinde istihdam kaybıyla sonuçlanma riski de var. Çünkü birçok yerde de bunu duyuyoruz sanayicilerden. Ama çok düşük olduğu takdirde de insanlar için refahı elde etme imkanı zaten yok ama hayatta kalmayı çok güçleştiriyor. Dolayısıyla burada hani ara formül ne olacak, nasıl olacak bilmiyorum ama sanayinin genelinde asgari ücretle çalışan sayısı da azaldı diye anlıyorum ben. Giydirilmiş maliyetlerle birlikte, doğru mu?
Doğru. Doğru, doğru. Şöyle katılıyorum. Çünkü artık daha ihtisas, daha yetenekli, daha mesleki formasyon olan şeye doğru evriliyor. Ve son dönemlerde iş dünyasının değişik kesimleriyle de temas halindeyim. Geçen sene konuştuğumda hep iki şeyi söylüyorlardı Açıl Bey. Bir, finansman erişim. İkincisi, insan kaynağı bulamıyoruz. Şimdi Ağustos'tan beri aradığım kişiyi bulabiliyorum diyorlar. Ama bazı şeylerde duyuyorum ki toplu çıkarmalar falan başlıyor. O da tabii bizim için canı sıkıcı bir konu.
Burada bir rehberliğe ihtiyaç olduğunu düşünüyor musunuz? Bunu şunun için soruyorum. Hani hakikaten sanayide birçok sektörde farklı farklı olmakla birlikte hakikaten problem şu anda var. Bir rehberlikle, yani şu anda herkese kemer sık, nefesini tut, şu boşluğu atlatalım, şu zorlu virajı dönelim.
Evet. Doğru.
Siz de aynı şeyi söylediniz. Böyle bir telkinde bulunuyor. Bunun ne kadar olduğunu ya da neyi görürsek buralarda gevşemeyi bulabileceğimizi anlatabilmek belki insanları bu noktada rahatlatabilir mi? Çünkü bir zaman çizelgesi ya da periyot en azından hani siz de kendi şirketlerinizde KPI bakıyorsunuz ya, bir performans indikatörü.
Doğru. Doğru.
Şunu görürsem şunu alacağım diye. Hani bunu alabilse o zaman belki fazla önlem alıp fazla işçi çıkarmaktan, yarın çünkü o yeteneği bulamayacak işler açıldığında, ya da bekleyip geçecek diye bekleyip bu sefer önlem almak gecikmesi riskiyle burun buruna kalmaktan kurtulabilirler mi?
Hı hı. Doğru. Doğru. Şöyle, yani reel sektör olarak bunu her şekilde hissediyoruz. Ben 2025'in de ilk 6 ayının zor geçeceğini tahmin ediyorum. 2025'in belki 6 ayından, yani şunu söyleyebilirim. Yani bizim aylık enflasyonumuzu %1,5-2'lerde falan görürsek, birkaç ay görebilirsek bunu, onu görmemiz lazım. Bir ay şey değil. Çünkü Eylül'de 2,8 çıktı. Şimdi Ekim enflasyonunu bilemiyorum.
Bizim anket 2,5 diyor.
2,5. Yani biz 2'nin altını görürsek bir miktar daha öngörülebilir. Biraz daha tabii ki burada politika faizinin oranı da önemli. Borçlanma maliyeti. Çünkü bu borçlanma maliyetleriyle iş döndürmek ve katma değer yaratmak, şirketi devamlılığını sağlamak çok kolay değil.
Faiz konusunda indirimi ne noktada bekliyorsunuz diye de sorayım size.
Faiz indirimi için birkaç ay enflasyonu dediğim gibi belli rakamlarda görmemiz lazım. İkincisi sanıyorum politika yapıcılar bir asgari ücret şeyini de görecekler. Belki 2025'in ilk kuartırında konuşulabilir.
İlk çeyreğinde.
İlk çeyreğinde.
Yani çünkü bu sefer işin içerisinde fiyatı yönetilen, yönlendirilen kalemler, yeniden değerleme oranı gibi unsurlar falan da gireceği için eğer oralarda da yüksek enflasyon görürsek bu sefer daha da ötelenme riski olur mu?
Tabii.
Eğer olursa sanayici dayanabilir mi?
Evet, yani ekonomi bir müddet daha soğuması lazım. Tüketim çok istenilen noktalarda değil. Sanayi verilerinde de görüyoruz. Aslında sanayinin küçülmesinde görüyoruz. Yani bir miktar daha dediğim gibi yani birkaç ay en azından aylık enflasyonları belli değerlerde görmemiz lazım.
Peki bunun dışında tabii bir de bu fiyatı yönetilen, yönlendirilen kalemler meselesi var. Bunu da size sorayım çünkü buralarda işte köprü zamları, otoyol zamları, elektrik zamları, doğalgaz zamları, bunların oranları yüksek oldu. Dolayısıyla bu enflasyon beklentilerinin çıpalamasında ne kadar etki yarattı bu bir. İkincisi mesela şimdi konutlarda belirli bir tüketimin üzerindeki tüketimin, enerji tüketiminin sübvansiyondan faydalanmayacak bir fiyatlamaya tabi tutulacağı açıklandı dün Enerji Bakanı tarafından.
Enerji.
Bunun ticarethaneler için olan kısmı da var. Elektrikli araç için geçiş kısmı da var.
Hı hı.
Dolayısıyla evde elektrikli aracını şarj edenler de bundan etkilenecek vesaire gibi.
Doğru.
Dolayısıyla bu tarafı, buradaki fiyatlama politikasını nasıl buluyorsunuz? Devletin fiyatlama politikasını nasıl buluyorsunuz?
Ben doğru buluyorum. Şöyle, çünkü Türkiye yaklaşık her yıl 11-12 milyar dolar konutlardaki elektrik ve doğalgaz enerji fiyatlarını sübvanse ediyor. Hatta Enerji Bakanımızın söylediğine göre 100 liralık faturanın %60-70 arasını devlet ödüyor aslında. Bu sürdürülebilir değil. Bu siyasi partiler üstü bir konu. Yani bizim insanlara tasarruf bilincini, ki benim konum enerji verimliliğidir. Hem elektrik hem doğalgazda enerji tasarrufu sağlamamız lazım. Yani enerji fiyatlarını da belli noktaya sanıyorum Ocak ayından itibaren Temmuz'da yapıldığı gibi tekrar bir tüketim miktarlarındaki dilim yukarı alınarak bir miktar daha dolaylı olarak bir enerjiye zam gelmiş olacak.
Bunun enflasyonist etkisini nasıl bulursunuz?
Çok büyük bir etkisi olacağını tahmin etmiyorum. Olacak ama yani çok belirgin ve agresif bir şey olacağını tahmin etmiyorum.
Yumuşak iniş modeli sizce geçerliliğini koruyor mu şu an itibariyle? Yani biraz daha soğuması lazım dediniz ya, o yüzden soruyorum.
Evet, reel kesimde yumuşak iniş değil de bir daralma var. Bunu sanayi verilerinde de aslında görüyoruz. Ama demin de dediğim gibi talep tarafında, tüketim tarafında çok radikal bir şey yok. Çok ağır bir soğumadan bahsedemiyoruz. Bu yıl 3 civarında, yaklaşık 3-3,5 civarında büyüyeceğimizi tahmin ediyorum. Gelecek sene de 2,5-3 civarında. Yani bizim tüketimle büyümememiz lazım.
Programın bir yerini revize edecek olsanız nereye revize etmek isterdiniz?
Program şimdi şöyle Açıl Bey, biz hep tabii ekonomi kanalındayım, hep para politikalarıyla ekonomi yönetmeye çalışıyoruz. İşte faizdi, borsaydı, dolardı vesaire. Yani bizim para politikalarını maliye politikalarıyla desteklememiz lazım. Biz TÜSİAD olarak da bunu söylüyoruz. Ve maliye politikalarında da tabii vergi, yani biz kayıtlı mükellef ve bordrolu insanlardan ağırlıklı vergi almaya çalışıyoruz. Ama çok ciddi bir vergi kaybımız kayıt dışında. Bir diğer konuda kamudaki verimlilik ve tasarruf. Bunu geçen katıldığım bir toplantıda söylemiştim. Biz iş dünyasından fedakarlık bekliyoruz ve yapıyoruz biz. Biz fedakarlık yapmayalım diye bir yorumumuz yok. Çalışanlardan fedakarlık bekliyoruz ama toplum da kamudan bekliyor. Kamuda verimlilik, kamuda tasarruf ve belirgin bir şekilde görmek istiyor. Ve onun içinde ha tamam kamuda bu tasarrufu yapıyor, verimliliği arttırıyor dediğin zaman inancı daha da şey olacak. Bu para politikaları, maliye politikalarını biz eğer yapısal reformlarla desteklemezsek korkarım 3-5 sene sonra aynı konuları, aynı şeyleri konuşuruz.
Kamuda tasarrufu nereden bekliyorsunuz?
Kamuda tasarruf, iş gücü verimliliği, harcamalar, buralarda toplum bir vatandaş olarak konuştuğum herkes aynı şeyleri söylüyor.
Dolayısıyla oradaki algının öncelikle kırılması, değişmesi lazım diyorsunuz.
Kesinlikle. Psikolojik bile olsa yani biz 100 milyar TL'lik bir tasarruf şeyi bilemiyorum, onu nasıl takip ediyoruz, kaç milyardayız onu bilemiyorum ama yani gayri safi milli hasılanın binde ikisi.
Paket açıkladı. Yani işte burası artık 1.1 trilyon dolarlık ekonomi olduğu için.
Evet, yani bizim en azından bir %2, %3 falan bunu yapmak zorundayız. Yapılması gerekiyor. Bunu da halka anlatılması gerektiğini düşünüyorum.
O zaman buradan bir başka soru sorayım size. Özellikle yine ihracatçı tarafı birazcık mengeneye sokan kısmı işin hem iç talep hem de bir yandan dış talebin de daralmış olması. Yani Avrupa ekonomisindeki yavaşlama çok doğrudan etkili oldu gibi görünüyor. Orada hala çok net bir açılma yok. Ufak ufak sinyaller var ama çok belirgin değil. Öncelikle işin bu tarafını sormak istiyorum size.
Bu pazar dinamiğinin bir noktada değişmesini ve düzelmesini bekliyor musunuz? Bir. İkincisi tabii burada marjlar daralınca pazar da dar, girdi maliyetleri yüksek. Dolayısıyla üretim maliyetinin arttığı ortamda insanlar ister istemez kuru çok daha fazla tartışır, girdi maliyetleri üzerine çok daha fazla konuşur oldular. İhracat kur dengesi konusunda sizin bakışınız nasıl?
Aslında şöyle, biz TÜSİAD olarak hep şunu vurgulamaya çalışıyoruz. Rekabetçi kur, ucuz iş gücüyle Türkiye'nin rekabet gücünün artmaz. Yani Türkiye'nin ihracatının arttığı dönemlere bakın Açıl Bey. 2002-2010. Kur sabit. Niye? Biz orada verimliliği arttırdık. Gelirken yolda bunu okuyordum. 2003 ile 2017 arasında sanayide 3.76, 4'e yakın her yıl verimlilik artışı olmuş. 2017'den 2022'ye eksi. Yani Daron Acemoğlu'nun da söylediği gibi yani biz faktör verimliliği son 15 yılda artmıyor. Yani bizim sanayi olarak da masanın üstüne bazı şeyleri koymamız lazım. Hep yani rekabetçi kur, ucuz iş gücü aslında geçen yüzyılın rekabet şeyi. Biz 15 senedir, 20 senedir yüksek teknoloji ihracatımız toplam ihracat içindeki 3'ü 4'ü geçemiyor. Bugün Vietnam 31, Kore 30. Yani biz günlük operasyonel ve iç enerjimizi içeride harcadığımız için globaldeki trendi kaçırıyoruz. Yani kur biz bugün 50 lira yapsak ne olur? 2021 Eylül'ünde yaptık. Çin modeli dedik. İhracatımız ne kadar arttı? Dönemsel belki artıyor ama kalıcı ve sürekli. Bizim onun için katma değerli üretim yapmamız lazım. Markalı üretim yapmamız lazım. Yani biz hala 1,5 dolara ihracat yapıyoruz. İthalat, ben yapı malzemelerinden biliyorum. Ben İMSAD Başkanı iken 1 dolara ihracat yapıyorduk. 48 sente düştü. İthalata bakıyordum 4 dolar. Pahalı malları ithal ediyoruz. Ucuz, emek yoğun ve komodidi. Rekabet yoğun olan şeyleri yapıyorduk. Bizim orta vadede emek yoğun ve enerji yoğun işlerde masaya koymamız lazım. Çünkü enerji ithal ediyoruz. Emek yoğun işlerle de çok fazla, yani Türkiye bugün Vietnam'la Bangladeş'le rekabet ediyor. Üzülüyorum. Türkiye Bangladeş'le Vietnam'la rekabet etmemeli. Fransa ile, İtalya ile, İspanya ile etmeli. Yani ama şeyi hep örnek veriyorum. Vietnam'ın 2000 yılında bilişim teknolojileri ihracatı 500 milyon dolarmış. Bizim 1.6 milyar dolarmış.
Vietnam'ın mı?
Evet. Bizim 1.6'ymış. Biz 2022'de bu 1.6'yı 2 milyar dolara çıkarmışız.
Vietnam 137 milyar dolara çıkarmış.
Ama Orhan Bey, orada bence yanlış anlaşılan da bir şey var.
Evet.
Yani Vietnam'ın yaptığı yüksek teknolojili ihracatın %80 %90'lık kısmı Çin'den gelen malların reeksportudur.
Tamam. Hı hı.
Geçen bu yılın ilk 6 ayında dönüp bakarsanız Vietnam'ın Çin'den yapmış olduğu ithalatın içerisinde kabaca 30 milyar dolar civarında makine ekipmanı ve bilgisayar ekipmanı var.
Evet. Evet.
Bu hani bu retorik çok kullanıldığı için buna itirazım var benim.
Hı hı. Hı hı.
O nedenle size sormak istiyorum. Yani bunun çok önemli bir kısmı. Hayatın doğal akışına aykırı Vietnam gibi bir ülkede 30 milyar dolar yüksek teknolojili ürün ithalatı Çin'den.
Evet. Evet.
İthalatı. Daha sonrasında da bunun bir kısmını ihraç ediyor.
Evet.
Ama bu reeksport.
Evet.
Dolayısıyla hani Türkiye'de yüksek teknolojili ürün ihracatının eksik ve kötü olduğu, düşük durumda olduğu zaten aşikar ama hani doğru yere bakmakta fayda var belki diye soruyorum size.
Evet. Ama şu açıdan da bakalım. Polonya,
Çok doğru örnek mesela Polonya. Polonya çok doğru örnek mesela.
Vietnam geçen sene 30 milyar dolar uluslararası doğrudan yatırım çekebiliyorlar.
Tabii tabii.
Yani bizim 2028 hedefimiz %1,5. Türkiye uluslararası doğrudan yatırım. Yani biz 9-10 milyar dolara bir aralar gayri safi milli hasılanın %3'üne kadar biz uluslararası doğrudan yatırım çekebiliyorduk. Yani Vietnam 30 çekiyor, Polonya bizim şu anda binde 8 uluslararası doğrudan yatırım. Hatta binde 65'e düşmüştü. Polonya'nın %3, Brezilya'nın %5. Biz çünkü tasarrufumuz az ve bizim paraya ihtiyacımız var. Onun için de uluslararası doğrudan yatırımı Türkiye'ye çekmek zorundayız. Ve onlarla teknolojiyi de getirmemiz lazım ve burada üretip buradan ihraç etmemiz gerekiyor.
İşte mesela Polonya harika bir örnek. Yani Türkiye'nin belki de hani coğrafi olarak da en fazla örnek alması gereken yerlerden biri.
Evet. Romanya, Balkanlara bakıyorsunuz. Yani Türkiye'nin, yani biz hatırlıyorum 90'lı yıllarda Romenler gelip inşaatlarda yatıyorlardı. Biz şimdi onlara inşaatçı gönderiyoruz.
Şunu da sorayım size. Özellikle tabii belli başlı konularda Türkiye'nin çok ciddi bir avantajı var. Friendshoring, nearshoring. Yani bunlar hani ben artık eşimle, dostumla ve güvendiğim müttefikimle iş yaparım bir.
Doğru.
Bu friendshoring dediğimiz. İki, nearshoring Covid zamanında da olduğu gibi Çin'den gelen malların tedarik zinciri kırıldığında biz burada çok zorlanıyoruz.
Doğru.
Dolayısıyla coğrafi yakınlık da benim imalat perspektifimde önemli diyen bir Batı ittifakı ve Avrupa var.
Doğru. Doğru. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı.
Dolayısıyla Türkiye'nin burada çok büyük bir avantajı var. Bir yandan da Türkiye'nin önünde aslında çok büyük bir fırsat var. Çin, Rusya ayrı bir blok olarak karşıda, Batı İttifakı bir noktada karşıda.
Hı hı.
Türkiye bu ikisinin geçiş noktasını şu ana kadar diplomatik olarak doğru bir şekilde yönetiyor gibi duruyor. Bunu paraya çevirmek ya da en azından iş olarak bunu dönüştürmek adına önümüzdeki fırsatı nasıl görüyorsunuz? Mesela BYD'nin Türkiye'deki yatırımı, Chery'nin Türkiye'ye gelme çabası nasıl yorumluyorsunuz?
Evet. Doğru. Bunlar olumlu buluyorum. Şöyle, aslında sizin de belirttiğiniz gibi pandemide Uluslararası global markalar ve ülkeler tedarik zincirini çeşitlendirmeye gitti. Yani ben bir ülkeye bağlı olarak işte geçen sene kadar çip olmadığı için otomotiv üretimi yapmadı. O zaman ne oldu? Türkiye, Vietnam bu tür ülkeler ön plana çıktı. Ama biz içeride bir takım programlarla, bir takım yanlış ekonomik kararlarla iş dünyasını meşgul ediyoruz. Yani biz biraz önce dediğim gibi yani globaldeki tedarik zincirinin en önemli. Bana mesela çok ziyaretçi geliyor, Türkiye'nin önemini anlatıyor. Yani geçen gün çok büyük bir grupla görüştüm. Biz Türkiye'yi hub yapmak istiyoruz dedi. İsveçli büyük bir grup. Yani globalde 300 milyar euro şeyler olan bir firma. Avrupa dedi artık yaşlı, üretim yapılamıyor. Türkiye ön plana çıktı. Çünkü biz ne kadar eleştirirsek eleştirelim, Türk iş dünyasının beceriklisi, girişimcinin beceriklisi, profesyonellerin deneyimleri, kriz deneyimleri ve çok ne diyelim hani diyorlar ya Agile program falan, hiç eğitime ihtiyacımız yok bizim. Bunları gerçekten çok iyi yöneten bir iş dünyamız var. Ama biz bunu işte paraya ve ticarete tahvil edemiyoruz. İşte dediğim gibi işte diyorsunuz ya borsa, bana kuru soruyorsunuz, enflasyonu soruyorsunuz, politika faizini. Türkiye'de iş yapan insanlar makroekonomist mi, iş insanı mı bilmiyorum.
Bu Türkiye gibi gelişen ülkelerin gerçeği herhalde. Bu <laughs> çok fazla yapacak bir şey var mı emin değilim tabii.
Ama yani Türkiye'nin son 10 yıllık, 20 yıllık bir konusu değil.
Tabii tabii.
Adnan Bey'in dediği gibi son 300 yıllık programımız. Bizim dünya ekonomisinden aldığımız pay 0,6 ile 1,2. 1,2 de kurun çok şey olduğu dönemlerde. Yapısal problemimiz var. Bu yapısal problemi çözmezsek ümit ediyorum gelmem 5 sene sonra gelip aynı konuları konuşmayız.
Peki o zaman birazcık yine bu ihracat tarafına dönüp oradaki katma değeri yükseltmek için yapılabilecekleri biraz tartışayım. İhracatçılar da aslında yine finansman tarafında problem yaşadıkları için şu anda hiç kimse uzun vadeli bir plan yapamıyor.
Doğru.
Ama önümüzdeki, eğer bu virajı dönebilirsek önümüzdeki dönemde de aslında çok büyük fırsatlar da var. Dolayısıyla hem buradaki finansman koşulları, işte reskont kredileri başta olmak üzere ya da daha uzun vadeli dönüşüm kredileri olmak üzere buralardaki erişim şu anda ne durumda? O dönüşümü yapabilecek ya da elinde bir miktar nakdi olup bu virajı döndükten sonraki fırsata oynamak isteyen sanayiciler için.
Aslında ihracatın reeskont kredilerini kullanma şeyi kötü değil. Aslında hatta bakanımızla görüştüğümüzde biz günlük 3 milyar dedi koyuyoruz, 1,5 bazen 2 kullanılıyor gibi bir yorum yapılmıştı. Ve orada da aslında selektif kredi yapmaya çalışıyorlar. Yani daha çok Avrupa Birliği'nin biliyorsunuz ikiz dönüşümü, yeşil dönüşüm ve dijital dönüşüm şeyi var ya. Buralarda hatta 2025'in 13 Ocağı'nda da yayınlanacak bu bildiğim kadarıyla rating şey olacak. Yani hakikaten performansı iyi olan, rekabetçi, işte büyüyen, birim fiyatlarını artırabilen şirketlere doğru bir sanıyorum bir şey olacak. Ben ihracatçıların finansman erişim konusunda çok fazla ciddi bir problem olduğunu duymuyorum.
Kendim de reel sektördeyim. Sizle yayından önce de konuşuyorduk. Ben 2025'in 6. ayına kadar zor geçeceğini, 6. aydan sonra biraz daha şey olacağını ama 2026'da, çünkü talepler bekliyor. Bu talep 2026'da faiz oranları, politika faizi düştü. İnsanlar tüketmeye başladığı zaman arz problemi olacağını tahmin ediyorum 2026'da.
Ya o zaman da siparişe mi yetişemeyeceğiz diyorsunuz?
Yani pandemi sonrasına döneceğiz.
Bunu yönetmek için bugünden yapılabilecek bir şey var mı sizce?
İnsanlar kapasite artışı yapmazsa yani nasıl şey yapacak? Bir an, çünkü yatırım kararını vermek, finansmanı bulmak, tesisi devreye almak en az bir yıl, 2 yıl. Tabii sektöre göre değişir.
Sanayicinin bu konudaki özellikle finansmana, uzun vadeli finansmana erişim konusundaki bilincini nasıl görüyorsunuz? Yani çünkü genelde hani Türkiye'de bankalarla çalışılıyor falan ama bir sürü imkan da var. Mesela ECA kredileri, ihracat kredileri, makine teçhizat yatırımları için uzun vadeli yabancı para birimi cinsinden ihracatçıların alabileceği çok sayıda kredi var. Kredi türü de var. Bu konudaki bilincini nasıl görüyorsunuz? Çünkü ben konuştuğumda çoğunun bilmediğini görüyorum.
Uzun vadeli düşünen şirketler zaten büyük ölçekli şirketlerin finansman erişimleriyle ilgili projeleri feasible ve şeyse zaten sorun.
Büyüklerde yok.
Ama geçen gün öğrendim %11 ile borçlanmış bir şirketimiz.
Orta ölçeklerde var.
Yani bu da çok şey bir olay değil. Yani çok yani %11 çok ciddi bir oran.
Tabii ama o şirkette hani borç kapatmak için aldığından dolayı ondan biraz daha fazla ödemiş olabilir.
Okey. Yani biraz insanlar, ben şunu görüyorum, biz çok duygusal ve çok hızlı hareket eden bir ülkeyiz. Yani Temmuz'da gelirsem sizin burada program yaptığımda çok farklı bir şey anlatabilirim. Yani insanlar bir anda kepçeleri vurup inşaata yoğun bir şekilde başlayabilir. Böyle çok böyle fervi ve bazen çok duygusal, çok hızlı. Ben 2013'ü hatırlıyorum. Bir toplantıya katılmıştım. Panik yaptım. Ya bazı şeylerden geç mi kalıyorum, geri mi kalıyorum <laughs> diye öyle bir toplantıda döndüm. Hemen gittim arsa aldım. <laughs> Fabrika yapmaya şey. Yani çok çabuk dönebiliriz. Yeter ki bu finansman maliyetlerinin makul yere gelmesi ve finansman erişimin daha kolay olabilmesi.
O dönüp arsa alıp kurduğunuz fabrika daha sonra ne kadar sürede parasını ödedi?
Nasıl?
Aldığın olur da yapmış.
Fizibilite yapıyoruz 5 yıl, bazen 8 yıl tutuyor, 9 yıl.
İşte onu soracaktım.
Tabii.
Çünkü zor bir dönemde almışsınız, onun için soruyorum.
Tabii. Yani
Öngördüğünüzden uzun zamanda mı ödedi?
maalesef öyle. <laughs>
<laughs> Peki Orhan Bey, çok çok teşekkür ediyoruz. Yayınımıza katıldınız, sorularımızı yanıtladınız açık yüreklilikle.
Rica ederim.
Finans Merkezi'nden bu kadar, bugünlük bu kadar efendim. Hoşçakalın.